Edinilen bilgilere göre gece saat 4 sıralarında sürücü İsmail Çelik yönetimindeki 35 NDH 81 çekici 35 HPS 52 Dorse plakalı tır, Baba Sultan Kavşağı'nı geçince iddiaya göre sürücüsünün bir anlık uyumasıyla direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan tır yolun sağındaki yağmur su kanalına düşerek yan yattı. Yan yatan tırın çekici kısmı ayrılarak yeşil alana fırladı. Çekici kısmında sıkışan sürücü için emniyet ve İnegöl itfaiye arama kurtarma ekipleri seferber oldu. Sıkışan sürücü İnegöl arama kurtarma ekiplerince sıkıştığı yerden çıkarıldı. Yaralı sürücü olay yerine gelen 112 acil servis ambulansındaki sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine götürülerek tedavi altına alındı. Sürücünün sağlık durumunun iyiye gittiği, kazayla alakalı tahkikatın ise sürdüğü bildirildi.